Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber Car Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar. Bu güzel bir oyun arkadaşlar. Ben açıkçası beğendim. Gayet güzel. Merhaba, bugün yenilemede yeni arabalar. İdeal, Goal, Ambition, Trophy, Plum. Kapat. Biraz kısalım arkadaşlar sesi. Buradan kısım zaten arkadaşlar. Heh. yüz T L'ye satın alabiliyormuşuz arkadaşlar bu arabayı. Güzelmiş. Arkadaşlar araba cidden güzel değil mi? Bu bak can kapalı açılıyor arkadaşlar. Kapı kapısı. Of, cidden çok güzel arkadaşlar. Mesela arkadaşlar satın alamıyormuşuz onu. Car Simulator iki. Buraya gidelim. Burada ne varmış? Merhaba arkadaşlar. Şimdi nasıl oldu? Nasıl oldu arkadaşlar? Bence gayet güzel araba yapıyor. Sağa sola. Evet arkadaşlar, çok çok internet bağlantısı gerekirdir. Arkadaşlar maalesef internetsiz oynayamıyormuşuz bu oyunu. Neyse arkadaşlar, e, adıydı. Sıkıntı değil. Eve internet taktıracağız zaten biz arkadaşlar. O zaman bu videonun devamını ge-, devamını getiririm inşallah. Bu ismini de düzenleyelim. Şunu koyalım arkadaşlar. Afiyet olsun. Neyse arkadaşlar, videom o kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Yani arkadaşlar bu elimde mi geliyor arkadaşlar, internet açmıyor yani, ne yapayım? Ee, maalesef video böyle kısa olması lazım. Üzgünüm yani arkadaşlar.